Aslında günahı ahlak haline getirmiş olan kimseleri muhakkak ki biz göndermiş olduğumuz elçilere düşman kılacağız. Şüphesiz ki senin Rabbin yardımcı olarak sana yeter. Demek ki hakikat söylenince, aslında hakikat ortaya konulunca, insanlara Allah'ın göndermiş olduğu kitabı okuyun denilince, elinizdeki kitabı duvarlara asmayın, alın geceleyin düşünerek, tefekkür ederek, anlayarak okuyun deyince, Allah'ın dinini yaşayacaksak bir din, aslında sizin kitabınız neyse o kitaptan öğrenin deyince, aslında bu kitap öyle Arapçaya has kılınmış bir kitap değildir. Aslında bu kitap herkesin anlayabileceği dil neyse oradan rahat bir şekilde anlaşılır bir kitaptır. Yalandır, bu kitaba herkes dokunabilir. Bu kitap insanların hayatlarını düzene koymak için gönderilmiş bir kitaptır. İnsanlardan uzaklaştırıp da duvarlara asılan bir kitap değildir. Bu kitabı herkes anlayabilir, hayatına koyabilir. Bu kitabın dışında herhangi birine gitmesine gerek yok. Bu tür sözleri kullandığında, bu tür meseleleri anlattığında ister istemez günaha dadanmış, günahı ahlak haline getirmiş, günahla hayatını sürdüren insanlar ne yapmaya çalışacak tabii ki? Gelen bu habere, gelen bu haberciye karşı düşman olacak. Allah da diyor ki aslında sana yardımcı olarak ben sana yeterim. Ya sen onların tutum ve davranışlarına bakma. Onların ne kadar sana karşı kin ve nefretleri varsa da olsun, ben sana yeterim. Niye onlardan korkuyorsun? Yıllarca bu kitabı insanlar okumasın diye mücadele eden bu toplumun hakkından ben gelemez miyim? Sonra onlar döndüler, dediler ki öyle iş olur mu? Madem ki öyleyse bu kitap hep birden indirilmeliydi. Yani sen de geceleyin kalkıyorsun, 5 tane ayet okuyorsun, 10 tane ayet okuyorsun, ayetlerin üzerinde düşünüyorsun, tefekkür ediyorsun. Vallahi bunun manasını anlatıyorsun. Olur mu canım? Sana bütün manaların hepsi verilmeliydi aslında. Bu kitabın hepsi sana indirilmeliydi. Şimdi bahane arayan toplumlar, tıpkı geçen haftalarda anlattığımız gibi insanlara gönderilen hakikatleri reddetmeye çalışan toplumlar genellikle her türlü bahanenin arkasına sığınırlar. Yani